Aşağıdan gelirlerse ne yapacağız?
Adamları şurada gördüğümüzde biz arkalarından gideceğiz. Sen gir çalıya. Kim bu Lee Sin girsin çalıya mı?
Oğuz kanka. Gelmiyorlar sanki.
Bekle bekle.
Peki adamlar şuradan dolandıysa?
Tamam abi ben gidiyorum. Yok yok onun imkanı yok.
Mağaradan ne haber abi?
Bir yaprağın tek görevi
Merhabalar abi.
Pat şuradan ölüyorsun değil mi şimdi?
Ana havuz var la burada baksanıza. Doğal şey.
Oo.
Kapibara la. Lan oğlum kapibara.
Benim geyik duruyor kanka.
Nerede oğlum?
Bak bak şu heykel.
Harbi lan.
E, push güzel de bir killi Samira bir sıfır kalması dileğiyle diyeyim.
Adamla fightlıyorum.
Ben geliyorum. Kesersin. Senin ölün çok güçlü.
Ben ananın amı kanka sen ki
Oğuz koş, Oğuz koş, sal Gromp'u. Gerçi canı azmış.
Oğuz yardım. Oğuz help us bro.
Oğuz canını az, Samira seni keser ha.
Samira Samira.
Kameraya vuruyoruz da kanka ama
kim olduğumu unutma.
Mavi.
yani bu ne kanka?
Thresh'e kaldı.
Buradaki yampiri nerede? Yok galiba.
Push, ben B'ye alacağım kanka. Sen ne, ne yapacağım burayı pushlayıp?
Kılıcım her geçen gün daha ağır.
Ah! Kaçtı kanon kaçtı.
Wave resetlenir mi ben gelene kadar?
Utanç kaynağı.
Oo kanka.
Osurma ya abi, osurma.
Çelik yürek alacaktır Thresh.
Onurum.
O nasıl değdi lan? Onun, bunun pasif şeyi çok uzun ya.
Osurtma ya.
Bende ulti var bu arada. Sen de? Abi ne yapıyorsun? Sen niye dört seviyesin lan? Orman dön.
Benim çok bozuldu ya.
Sal sal bunu. Keser miyiz lan acaba?
Artık.
Güzel güzel güzel. Hop bir anda şöyle.
Görüş ver.
Late de alırız kanka, nasıl susar bizi ya, rahat olun.
Adamın yürüyüşünden korkuyorum ya amına koyayım.
İttiri ver bir şey yap.
Pikselden falan.
Ulti.
Bu yol
Tamam tamam.
İlk defa kaçırdı lan. Yazılım.
Yazılımı kapadı kanka, anladık ya. Ya raporlamayalım diye kapadı amına koyayım.
Onlara da mı görüyor amına?
Deniyoruz mu bir şey? Ananı sikeyim, ne yaptın?
Konuşmalarımızı da duyuyordur o amına koyayım.
<laughs>
Bak bak bu ne? Allah'ım yarabbim ya.
Ya şuna bir ulti çak ya. Gel sadece ultiye bas kanka.
Gel gel gel.
Gel ultiye bas. Vallahi ultiye bas.
Bana attı.
<laughs>
Oğlum tam da olduğum yere attı ha.
Lan seni nasıl kesti?
Ne bastı?
Görüşünün dışında olduğuna yemin edip pardon support dem var zannettim de. Neyse aldım.
Kayından kaymışı.
Kanka kaydım da nereye kaydım?
Dodge da script gibiydi ama.
Adam sana E atacak en son sadece. Minyonlara git.
Thresh böyle boş deneme devam ettikçe Thresh'in canını azaltırız belki Thresh'i kesme şansı.
E atacak, E atacak, E atacak.
Sadece atmış.
Bu Garen ne yapar burada?
Beyler aşağıya doğru geliyorum.
Geliyorum.
Hay support'u mu?
Bu ne lan?
Buradan yürüdüm kanka, yapacak bir şey yok. Görüş de yokmuş Allah'tan. Hadi geldim.
Oynayalım bir de ya.
Ama sakın oynamayalım bence. Arkası dolu değil midir?
Geliyorum.
Ha, rahat kal Baran ya.
Okey. Oğlum sen Lars Yasuo?
Yasuo'yu oynuyoruz.
Pardon. Bunu çalmasaydım.
Amına koydum çocuğu gene hayatta kaldı sana öldü ya.
Öldürelim öldürelim. Lan öldürelim lan. Lan öldürelim.
Ne oluyor?
Yardım edin. Beni sikecekler.
Kanka ya kata.
Ananı sikeyim beni de.
O zıplatıver onu.
Ölmedim. Çok iyi.
Ali fena vuruyor. Ali fena vuruyor. Ali'ye de fena vuruyorlar.
Bizim nasıl iş başında gibi.
Nasıl
Ben ne yapayım oraya?
Var mı?
zonjab oğlum?
Can toplayabilir miyim ki?
Nasus kendi oynar.
Nasıl vuruyor?
Hayır oynayamazsın.
Oynar mı?
Çık çık çık. Nasus Nasus al.
Ultisi geri gelecek sanırım.
Onurumu kaybedeli çok oldu.
Nasus şu an Samira ultisi topluyor. Açtı. Bir son bir Q ya.
Abi Q'yu kuşağı atmazsa kesiyoruz ha.
Ben ne yapıyorum? <laughs>
Ölüyorsun şu an.
Ha ben nasıl Samira'dan fazla yapayım mesela?
Ben ne, ne yapıyorum şu an?
Rakibi
Hiç inandırıcı gelmiyor bu durum ya.
Ne?
Aşağıdan çıkmayı deneyebilirsin belki. Bak şurada değiller. Alabiliyor musun onu? Thresh B'ledi.
Aldım ya.
Adamı
Ne oluyor lan?
Oğlum Malmortius da veriyor. Ha ne oldu lan?
<laughs> Aslanlar burayı beğendi.
Malmortius nasıl veriyor lan?
Veriyor kanka.
<laughs> Burası akıllarına
Veremez.
Shield halindeyken
yattı.
Ve- Veriyor kanka.
veriyor ya can çalma. Omnivamp diye geçiyor onu diyor.
Ha.
Ha, siktir. <laughs>
Şöyle bir anda bir full A P Malphite oldu. <laughs> Fatih. <laughs>
Sonra Fatih'in üstünde Malphite dansını yapmaya başlıyor.
Vay be.
Sen bu Kong'a dikkat et.
Ben o zaman terk ediyorum neydi? Ben çıktım maymunu arıyorum ormanda.
Şu an bitirmez clear onu.
Ne yapmaz?
Clear'ı bitmez diyorum ya.
Bir maymun buldum.
Oğlum buldu adam. <laughs> Ne yapıyorsun orada?
Kanka şey geliyor geliyor.
Kesebileceğim mi? Bana kill verme.
Xerath geliyor.
Sen de gel, sen de gel.
Ali Xerath. Ya Ali.
Burası akıllarına yattı abi.
Tiki tuttuk Ali ya.
Lan öl. seksenden yirmi beş çıkarsana Yavuz.
Oha ya bu adam
At elli beş.
elli beş değil mi?
Sikime yerleş.
elli beş.
Hayda.
bait yediler.
Oo bana bir şey oluyor lan.
Hazır mısın?
Ulan gerizekalı, ulan gerizekalı.
Geleceksin Fatih.
Evet. Oğlum adam altı oldu.
Alo. Kim altı oldu?
Kaç lan kaç. Ulan lan.
Flash attı kanka. Flash attı.
Ulan ya.
Ali ölme geliyorum.
Oğlum kanka Wukong beş level diye daldım adama, adam altı level oldu ya.
Ali bana bana Ali bana bana bana. Gel gel. Gel gel lan. Ali yapma.
Amlaşma. <laughs> Son bir yarış edersin kardeşim.
Kanka wave'i vurduysan ah, girecek mi kule altına?
Ezreal beni öldürdü. Bu ne ya?
Tamam girdi. Tamam sıkıntı yok.
Adamın Q kaçmıyor.
Ali öleceksin lan, ne yaptın amına koyayım?
Değil mi?
Yok oğlum, onun canı az mı?
Bence de öleceğim ya şu an. Keşke yapmasaydım. Heh, tamam adam vurmadı.
Ali ne yapıyorsun amına koyayım?
Base atıp yapsaydın onu <laughs> full can alacaktın. Şimdi base'e gidiyorsun. <laughs>
Hepsi baitti.
Çarp attım.
Al bir tur şeyini, kalkanını.
<laughs> Ne yapıyorsun la?
Atacağın şeyi sikeyim.
Tanklıyorum. Helal.